Merhaba arkadaşlar, ben de bugün sizlerle Minecraft iki D serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, evet şöyle devam edelim. Şimdi şurada benim bir demirlerim vardı. Vardı. Heh, buradaymış. Şimdi ben crafting table yapmamışım. Harbiden yapmamışım. Crafting table yapacağım. Ee, ondan sonra demirlerimizle demir set ve e, ben ne yapıyorum lan, kömür kömür yahu oyun kasıyor arkadaşlar bu arada biraz. Ondan da haberiniz olsun. Ee, yani bilemiyorum niye kastığını. Bir tane crafting table yapalım. Açılsana lan inventory. Evet. Şimdi oldu. Getir. Tamam. Zaten bunu istiyorum. Crafting table benim vardı. Niye şimdi şey oldu anlamadım da. Şu an benim kaç tane? dokuz tane kumum varmış. Neyse. Tavuklardan ee, şey yaparız. Et yaparız. Onları bir şey yapalım. Şuraya şunu koyalım. Şimdi bir tane iron set yapalım. Ee, dur lan. Bayağı bir kasıyor ama e, yine de bir sorun çıkmaz diye düşünüyorum. Ama şimdilik önemli bir araç gereç olan e, kazma yapacağız. O demirleri ver ki kardeş. Benim biraz şey kazmam lazım. Evet. Evet şuradan. Ama fena kasıyor harbiden. Neyse ben şu ağaçları kazayım. İyi, büyüttüğüm iyi oldu. Şu ağaçları kazarız. Dur lan şurada ben balta yapmıştım. Çok hızlı kazıyormuş ya balta. Yani taş balta yani daha doğrusu. Hop düştük. Aç mıyız? Evet açız. Şuradan bir tane elma alalım. Aldık mı? Aldık galiba. Evet almışız. Şimdi ver şunu acı kardeş. Ve de bu elmayı yiyelim. Bağırma lan. Mal gibi. Akşam oluyor ya. Bak sarılınca. Bak çık oradan.
Şu ağacı da kazdığımızda evet, oyun durdu benim. Ya arkadaşlar. Yürüsene ya. Ha. Yürü. Yürü ha. Ha dur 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 bekle, sapıttı. Oyun sapıttı, oyun sapıttı oğlum. Ver şimdi şimdi bana. Ha tamam, şimdi ben eve gideceğim, hadi bay bay. Hepinize bay bay. O portakalları da alayım, belki lazım olur. Oo, bunlar öpüştü mü lan? Gel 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 gel. Evet, yakalayalım hemen işte, dur. Şu bambuları bir dikelim. Bambular. Neyse. Bambuyu bir getir. Envanter bayağı dolu ya. Şunu şuraya koy ilk önce. Tamam mı? Şunu bir giy. İlan. Bir tane P X yapamadım. Dur. Yat. Bambuyu. Şuraya dik, tamam mı? Neyse öyle onlar kalsın. Şimdi ben chest'i buraya mı koymuştum? Burada. Evet burada. Her şey burada. İpler. Dur lan gitsene. Evet. Bayağı bir kasıyor ama e, arkadaşlar olsun. Yani biz yine de oynarız. E, Dungeon Blitz serisi de gelecek. Dungeon Blitz'i de buradan duyuralım. Crafting table. Dur lan. Bir dakika lan. Dur. Oha ya. Ya benim bir dakika. Benim crafting table burada ne arıyor? Ben bunu merak ettim. Neyse şu chestleri bir dolduralım. Crafting'i de koyarak. İlk kez bir chest'e crafting table koymakta garip bir his. Evet, burada bir tane demir kazma varmış. Dur sizi çevireceğim bir dakika. Bana lazımsınız. Evet ama charcoal e, yapmak da lazım. O yüzden beş tanesini falan charcoal yapabiliriz arkadaşlar. Onu da buradan belirtelim. Evet, chestleri böyle doldurmak bana daha kolay şeyle geliyor. Çünkü böyle daha da ne, nereye ne koyduğunu daha fazla, yani chest'in ne kadar kaldığını daha fazla anlayabiliyoruz. Şöyle sıra sıra doldurduğunda bu şekilde mesela üç, altı, dokuz mesela. Onun gibi diyebiliriz. Mesela bambular, bambular koyalım bambuları şuraya. Evet, kırmızı çiçek, red flower. Hadi ama ya, bu ne ya? Şunlardan sandstone mu yapsam acaba? Yok, yapayım ben. Neyse cobblestone da koy. Koy işte işte hepsini koy.
Bunu buraya koy. Benim de pickaxe var, o yüzden yapmayacağım. Şu gravelleri ben koymadım. Graveller yuhu, neredesiniz ya, buradasınız. Graveller gelsin. Şimdilik bunlar kalsın. Ee, ben bunları normalde şey kazma, e, demir kazma yapmak için almıştım. Ama demir kazmamız varmış. O yüzden yapmaya gerek yok. Hı hı. İki tane kazma var. Bir tanesi tahta kazma. Dur. Şimdi ben bir tane şey bulmam lazım. Maden bulmam lazım. Kaç dakikamış olmuş ona göre bakalım, devam edelim. Evet arkadaşlar, altı buçuk dakika olmuş. dört dakika falan oynarız. Ee, söylediğim gibi on dakikalık videolar gelecek. Okul zamanı olduğu için. Yazın da on dakikalık olabilir ama bilemiyorum. Ee, yani şimdilik on dakikalık diye biliyorum ben. Yani öyle ayarladım. Evet, burada kömür var. A, demir de var. Evet, güzel bir demir yatağı. Sağ ol demir. Bizim buralarda bir demir abi var. Ee, onu alacağım şimdi. Zaten ben onu ödünç alacaktım da dedi bana bir, abi benim işlerim var. Bizim mahallenin demir abisi. Yani kendisi çok değerlidir. O yüzden yani aa, ma mahallecek onu çok severiz. Şimdi Gravel abi hiçbir işe yaramıyor. Bakalım bundan çakmak taşı, şey çakmak taşı diyorum ya. Bir şey çıkacak mı? Ha, aynen çakmak taşı lan. Neyse. Bismillah, onlar devrildi bana. Aa, oha, uya. Böyle gülen bir adam vardı ha. Neyse ben şu demiri de alıp videoyu bitiririz. Aynen, çok iyi bir plan. Hop. Çok iyi harbiden, bayağı iyi. Nereden aklıma geliyor lan bu fikirler. Neyse ben şeyi alacağım, dur. Demir kazmayı elime alayım. Lan! Ha, buradaymış zaten. Aa, tam da almak isterken şey bitti. Taş kazma bitti. Oğlum koysana işte ya. Hop. Bu da taş kazmayı, şey taşı diyorum, taş kazmayı çok iyi kazabilen bir şey. Videoyu belki madende bitiririz. Videodan madenden başlarız, bilemiyorum. En iyisi şu demirleri alıp öyle konuşmak daha mantıklı olur. Bahçelerde umpara pişir de pişir de. Evet arkadaşlar, eve çıkalım. Zaman yeter diye düşünüyorum. Evet, şu şekilde ya. Çıkalım. Çok feci kasıyor lan. Ne be?
Kasıyor lan bayağı. Ama iyi oldu ha, bayağı kolay çıkıyoruz. Hop, çok feci kolay çıkıyor. Neyse bunlar kalsın. Ee, ben hemen eve gideceğim. Tamam, yani biraz kasmalı olsa da yine de güzel bir finish oldu. Demir, e, demir diyorum. Neydi lan onun adı? Kömürleri almadım. Ee, neyse ben şu demirlerden. Demirler. Neredesiniz? Ha, buradasınız. Dur. Şuradan hemen bir tane iron set. Iron set çabuk çabuk çabuk. Belki de iron set yetişmez. Ee, bilmiyorum. Evet hemen yapalım. La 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 la. Hop. Evet arkadaşlar, bakıyoruz hemen kaç dakikamız olmuş. Evet, dokuz buçuk dakika olmuş. Hemen videoyu bitireceğim. Ee, doğru. Evet arkadaşlar, ee, zaman yetmedi. Onar dakikalık demiştim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.